Hayda. Hadi.
Hayrola delikanlı, arabam bozuldu.
Ya abi ben de anlamadım ki. Motor birden stop etti. Yani denedim, marş basmıyor. Sigorta attı galiba. Ya servisten de yeni çıkmıştı be.
Sen aç kaputu, ben bir bakayım. Sen kontağı çevir bir, ben bir bakayım buna.
Tamam abi. Yok abi çalışmıyor ya.
Serviste parçası değişmiş bunun. Yeni sigorta takmışlar ama bu serinin sigortaları farklı oluyor. Oradaki usta sigorta tak demiştir çırağa. Tabii. O da hemen standart sigortayı takmıştır.
Ne olacak peki şimdi? Bir daha mı servise gideceğim?
İyi olur. Ben sileceklerin sigortasını buraya takayım. Orijinal sigortayla çalışır. Servise kadar idare eder seni. Ondan sonra servise gidersin. Onlar da değiştirir sigortayı. Şimdi bin çalıştır bakayım. Sen şimdi servise git, sigortayı değiştirsinler.
Abi vallahi çalıştı ya. Çok sağ ol. İyi ki karşıma çıktın. Ya peki sen bu işleri yapmayı nerede öğrendin?
Ben Suudi Arabistan'da, Dubai'de uzun yıllar tekniker olarak çalıştım. Böyle lüks arabalar, cipler falan orada çok var. Buralarda da kendime bir yer açmak istiyorum ama elde avuçta o kadar para yok. İyi yerlerde de kiralar ateş pahası oldu. Ben Cevdet Uçar'ın kiracısıyım, tanırsın belki. Öyle mülk sahipleri kalmadı artık. Belki yardım eder bana o.
Nasıl bir yardım?
Cevdet Bey kiracılarına yardımcı olmayı sever, kolaylık sağlar. Oturduğum evi münasip bir fiyatla satarsa bana, ben de kiradan kurtulurum, bir dükkan sahibi olurum. Tabii, hayal bunlar. Senin de kafanı şişirdim, kusura bakma.
Ya yok abi ne demek, estağfurullah. De o hayaller gerçek olabilir.
İnşallah. Hadi kal sağlıcakla.
Sağ ol ya.
Hadi iyi günler, kolay gelsin.
Ne demek kardeşim çalışmayı durdurdunuz? Ulan bir kişi öldü diye inşaat durur mu? Kaç kişi ekmek yiyor oradan? Tamam, projelerini biz hallederiz. Tazminat falan hallederiz, tamam. Tamam, siz devam edin. Ne o? Arabaların anahtarlarıyla kartları bırakmaya mı geldin?
Hayır baba. Sana bir teklif sunmaya geldim.
Neymiş? Söyle bakalım.
Cevdet Bey mahalledeki kiracılara, çarşıdaki esnafa farklı kıyaklar geçiyormuş. Kiracı satın almak isterse evi dükkanı veriyormuş. Hem de çok uygun fiyata.
Yapma ya. Ne iyi bir adammış be şu Cevdet. Enayi mi demeli yoksa?
Ben diyorum ki şu kiracılarla bir konuşalım gizlice. İşi önceden bağlayalım. Onlar Cevdet Bey'den ucuza alsınlar. Parasını da biz verelim. Sonra mülkleri bize geri versinler. Biz de iş bittiğinde onlara komisyon gibi bir para verelim.
Dediğin doğruysa iyi fikir. Sıkışınca aklın çalışıyor senin. Bir şeyleri kaybedeceğini görünce bir şeyleri kazanmak zorunda olduğunu anladın demek ki.
Anladım baba.
İyi, aferin sana. Ama sen bu işi kıvırabilecek misin? Cevdet'i, ötekileri hiç uyandırmadan sonuna kadar götürebilecek misin?
Onlar küçük insanlar. Ben onları az çok tanıdım. Çok küçük paralarla bu iş hemen hallolacak. Sen de bunu göreceksin.
Kızdan vaz mı geçtin lan? Umudu kestin mi yoksa?
Yo. Ama o başka mesele, bu başka bir konu. Onunla ilgili de bir planım var, merak etme.
İyi, aferin sana. Ama elini çabuk tut.
Tamam baba. Ha bu arada. Sen benden bunları istemiştin. Şimdi alıyorsan al.
Bora, koy cebine onları. İş için ihtiyacın olacak.